Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin güzel ve başarılı oyuncusu Özgü Kaya'dan yepyeni Instagram paylaşımlar getirdim. Oyuncumuz birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisi ve oyuncularına dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.